Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba sevgili oğlaklar, yükselen burcu oğlak olanlar özellikle bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor diyoruz. Ama önce bir gökyüzündeki hareketlenmelere bir göz atalım mı? Neler oluyor gökyüzünde? Bir kere bir akrepte bir dolunayımız var ki evlere şenlik. Evet, biz dolunaylarda biraz tedirgin oluruz. Bazı dolunaylar bize çok iyi, olumlu gelir ama akrep dolunaylarından biraz korkarız. Şimdi gökyüzünün grafiğini açalım, şöyle bir bakalım neler var. Bu hafta gökyüzünde önce bir pazartesi günü Akrep Burcu'ndaki dolunayla haftayı açıyoruz. Hoş geldin dolunay. Dolunaylar nasıl etkiler bizi? Tutulmalar gibi. Bir e, yıllık e, astrolojiye baktığımız zaman her ay bir dolunay olur. Bazen ucunda da ayın sonuna doğru bir dolunay yakaladığı için on iki dolunay on dört e, dolunaya da çıkabilir. Ve her dolunay tutulma etkisi gösterir bizde. Hani biz işte ay tutulmalarından, güneş tutulmalarından korkarız ya, dolunaylar da aynı etkiyi gösterebilir. Tabii ki haritamızın konumu çok önemli. Bazı dolunaylar üçgen açılarla bizi destekler, bizim olmamız gereken noktayı hızlı bir şekilde götürür. Bazen karedir, yorucudur. Özellikle sabit burçlarda olan dolunaylar zorlu bir süreç getirir ki özel bu hafta Akrep Burcu sabit bir burç ve orada tam Akrebin karşısında ne var? Boğa var. Boğa'da Uranüs var. Aynı zamanda Güneş var, Merkür var. Uranüs ve Merkür birazcık sinirli ve depresif, depresif yapabilir. Çünkü Uranüs sinir sistemimizi, parasempatik sinir sistemimizi, santral sinir sistemimizi etkileyen bir gezegen. Yani özellikle felçler, inmeler, beyin hummaları Uranüs retrolarında çok görülür. Orada şimdi bir de Merkür var. Merkür iletişim gezegenidir. Kavgalar aynı anda Uranüs'le birlikte bir araya olduğu zaman en zeki, en farklı konular, en böyle telepatik konular çıkabiliyor. Ama aynı zamanda güneş yakıcı bir etki bıraktığı için de orada büyük bir savaş, fikir savaşları var. Tam boğanın karşısında akrep var. Akrepte de dolunay olduğu için Oğlağın on birinci ve beşinci evini etkiliyor. beşinci ve on birinci ev aşk evi, sosyalleşme evi, yeni fikirler evi, yeni oluşumlar, yeni gelişimler. Şimdi orada Oğlak'a çok güzel bir etki yaratıyor. Bu tutulmadan Oğlak e, özellikle dolunaydan artı alıyor sosyal anlamda. Fakat para evini, finans evini ters etkiliyor. Kovada çünkü aynı zamanda Plüton retrosu var. Biraz parasal konularda blokaj altındasınız sevgili oğlaklar. Lütfen çok dikkatli olun. Paranızı nerede, nasıl, nereye koyacaksınız, biriktireceksiniz veya nerede harcayacaksınız, nasıl kullanacaksınız, yatırımlarınızı ne yönde yapmak istiyorsunuz, yatırımlara nasıl dönüş, özellikle altın alış, borsa, borsa oynayanlar ve iniş çıkışta eğer para birimlerinizde fazla iniş çıkışlarla oynuyorsanız yorucu da olabilir. Orada böyle bir size biraz sinyal veriyor. Çünkü Akrep'teki dolunayla Kova ve Aslan para evinize biraz sert etki yapıyor. Yani size muhteşem planlarla gelebilirler. Şunu yapalım, bunu yapalım, yeni bir oluşum kuralım, yeni iş yapalım. Ama <clears throat> bu sizi zorlayacaktır. O kare açılar başladığınız işi sert etkileşime götürebilir. İyisi mi siz aşk hayatınızda kalın. Oralarda kendinizi oyalayın. Orada eğlencenize devam edin. Maddi konularla ilgili yatırım planlarınızın içine ya da yeni yapılanmanın içine çok fazla dalmayın sevgili oğlaklar. Bu sizi birazcık zorlayacaktır. Bu arada pazartesi günü sert bir açı var gökyüzünde. Perşembe günü sert bir açı var. Cuma günü özellikle de bir Antares gezegeni Yay burcunda, sizin on ikinci evinizde. on ikinci evler dediğim gibi kapalı kutu evlerdir. Orada beynimizin içindeki kapalı hapsedilmiş düşüncelerdir. Orada bir özgürlük, böyle kendinizi gösterme, düşüncelerinizi ortaya koymak için bir anda böyle büyük bir fırlamalar yaşayabilir. Bir anda olabilecek olayların içinde bulabilirsiniz kendinizi. Lütfen sevgili oğlaklar buna çok dikkat edin. Evet, özgürlüğünüzü seviyorsunuz. İşine karışılsın, işinize istemiyorsunuz ama bu e, anteras bazen sizi ruhunuzu hastalan, hastalandırabilir, depresyonik yapabilir. Ama bu arada altıncı evinizdeki Jüpiter'den de müthiş bir etki alıyorsunuz. Yani sosyal ilişkileriniz, iş ilişkileriniz güzel bir şekilde gidiyor. Bolluk ve bereket size daha çok yaklaşıyor. Çevrenizden alacağınız ilhamlarla olumsuz taraflarınızı törpüleyebilirsiniz. Çevre yardımı da güzel diyoruz ve siz sevgili oğlaklara da güzel bir hafta diliyoruz.